YouTube açmayı unutmuşuz ya. YouTube unutturmayın böyle şeyleri.
Harika.
Evet. Galatasaray Molde maçından hemen sonra Burak Hoca, ben ve efsane Jules Sezar. Sezer Hoca kompetitif takılıyoruz.
Adamlar beni tokatlıyor hocam. Neredesiniz?
Bu maçta ben Eriksen'in koluyum. Şöyle de golümü atarım.
Harikasın.
Eriksen'in koluysan kendi kalene atman gerekiyor.
Bas hacı. Geç kalkma.
Erken kalkan yol alır hocam.
Tabii efendim. Erken abone olan da
Tabii efendim. Aha! Efsane geri döndü.
aha!
Abi,
Gökhan mı hoca o? Yoksa hoca mı Gökhan?
bence ikisi bir arada.
Alo.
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 Niyetliyiz.
Orta açtım. Atın artık. Harika bir vuruş.
Ne edek işte. Roket oynuyoruz. Ben Eriksen'in koluyum.
Pardon hocam. Gol olur.
Bak ikinci golümü de attım.
Harikasın hocam.
<laughs>
Çok iyi.
Benden bu kadar. İki maç iki gol. Yeter.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor hocam.
Ha, tamam.
Evet. E, düşünceleriniz nedir Sayın Fenerbahçeli Gökhan Hocam? Küfretmeden.
Hocam Molde, Molde çok güzel oynuyor ya.
Allah kim vurdu lan bana?
Mol Molde efsane takım olmuş.
Ya gerçekten efsane takım. Yani aga ben Molde'yi izlerken çok keyif aldım ya.
Fener'le eşleşsin ister misin Konferans Ligi'nde?
Kesinlikle istemem. Demin onu konuş.
Aha.
Kesinlikle istemem.
Asistimizi de yaptık.
Harikasın.
Sen gelmeden önce Volkan ne dedi biliyor musun?
De
İnşallah bunlar U E F A'da üçüncü olur. Konferans Ligi'nde Fener'le eşleşir dedi.
<laughs>
<laughs>
Bas Sezer.
Ya kısmet hocam, biz Twenty'yiz. Yani kendi rakiplerimizi fark etmiyor. Yeniyoruz, gidiyoruz ya. Problem yok. Ağustoslar bizimdir. Eylüller bizimdir.
Hadi. Temmuzlar sizindir, Temmuzlar. Ay!
Evet.
Panik yok hacı var.
Ay ay.
Galatasaray'ın videosu çok iyi ama hocam ya. Bugün paylaştıkları.
Ne paylaşmış?
Evimize geldi diye var ya.
Ha, hocam hocam yalnız o videoyu yaparken bayağı bir kırpmışlar etmişler dikkat ettiyseniz.
Ramos'u da açıklamadılar.
Ne açıdan?
E, Hakan Şükürlü sahneleri almamaları açısından.
Aynen. Hakan Şükür'ün attığı golde Hakan yüzünü göstermediler.
Göstermiyorlar hocam. Kırpmışlar, bayağı kırpmışlar.
İyi olmuş ya o.
Biz bu arada ne yapıyoruz ya? Pata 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 pata.
<laughs> Allah, otomatiğe bağladık. Beşinciye attık. Üç hat-trick yaptım ya.
Ciddi takım olduk hocam.
Ee,
YouTube ne yapıyoruz biz? Bir yorum atın ya.
Kaledeyim.
İzleyen var mı hocam?
Yılmaz Vural var mı aramızda? Onun yorumu tam uygun bu maç için.
Ah be.
Eriksen'in kolu. Olmadı.
Yanlış hocam.
Bir rovaşata.
Ben de o.
Eriksen'in kolu.
Hadi be. Adamlar benden önce oldu.
Ne oldu lan?
Ah.
Ah.
Ben atarım.
Helal lan.
Eyvallah.
haydi. Bana istek yollayın.
İki dakika kaldı.
Daha iki dakika var.
Akif Hoca yazmamış mıydı ya şey? Roket moket diye.
Evet demişti ama.
Bakayım bir.
Hı hı. Hadi lan.
Maçtan sonra evet Akif Hoca. Akif Hoca. Hadi. Diyeyim ben de. YouTube siz de bir abone olun bu arada. Like atın. Gördünüz mü YouTube? İzleyen Galatasaraylı arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu yüzünden golü yedik.
Hadi.
Attığı pas bak hatalı olabilir. Orada at yapmaması gerekiyor o işi de. Öyle saçma sapan bir şey. Ama arkadaş takımı şeyi rakibi kovalayacağına, ceza sahasına giren rakibi kovalayacağına orada Kerem Demirbay mıydı neydi o salak pası alamay attığı, kendi attığı salak pası tutamayan
A- Abdülkerim, Abdülkerim.
takım arkadaşına
Ki orada suç yani Abdülkerim'deydi bence.
çemkirip şey yapacağına kovalası arka tarafa.
Hadi
Kerem Demirbay da sıkıntı.
Yo, maç ben beklediğimden çok iyi oynadı.
O değil de S T ne güzeldi ya. S T nasıl S T?
Bakan bu nasıldı? Bakan bu.
Bakan bu.
Tete ilk yarı hayal kırıklığıydı da ikinci yarı beğendim. Bakan bu bakan bu işte.
Hocam bakan bu e, ismini heceler misiniz? Heceden ayırır mısınız?
Ben inceledim.
Bu ne? Mankafa bir şey yazıyor. Mankafa Kerem mi yazıyor orada? Anlamadım. Kim o? Lan okuyamıyorum. Şimdi lan şuna bassam ya. Man Make Fire'mış. Man Make Fire'ı Mankafa Kerem okuyorum ya.
<laughs> Kerem rüyalarına gidiyor hocam.
Ondan sonra Okan Buruk Bey'imiz gitti, bir de Barış Alper'i aldı. Beni iyice kanser etti. Barış Alper de Acuña gibi bak. Geçi Burak Hoca'ya da söyledim. Sevilla'daydı herhalde Acuña. Teknik direktörünü çok iyi uyutan öyle kurnaz adamlardan bunlar. Öyle rakip kovalıyormuş gibi yapar. Etliye sütlüye karışmaz. Ne pas atar, ne top tutar.
Müthiş bir goldü.
İsyan ederken sekiz tane gol attık YouTube.
<laughs> Vallahi. Ya o Berisha var ya, Berisha. Karşı takımın sonradan giren forveti. İlk on bire alsaymış karşı takımın teknik direktörü.
Bir gol daha atıp Enrico.
İşimiz zormuş vallahi. Neyse YouTube, siz de düşüncelerinizi yazın. Fenerli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı fark etmez. Takılın kafanıza göre. Küfretmeyin yeter. Görüşürüz bir sonraki maçta. Haydi bay bay.